Kameralarımızı bakalım nedir son durum? Sena Ünal paylaşacak bizlerle. Sena.
Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi e, çok kısa süre önce valilikten bir açıklama gelmişti. Ne yazık ki patlamada bir kişi hayatını kaybetti, on kişi de yaralandı. Patlama sabaha karşı e, saat beş sularında oldu. Biz de şu anda olay yerindeyiz. Kameraman arkadaşım Musa Toprak şu anda ekranlara getiriyor. Burası yedi katlı bir bina. yedi katlı binanın aslında alt katındaki tekstil atölyesinde e, patlama oldu. Hemen binayı da görüyorsunuz. Yan tarafında da bir fotoğrafçı dükkanı vardı. Üst katta da e, yedi katlı bir bina için e, patlamanın hemen ardından yangın çıktı. Aslında en büyük panik de bununla başladı. E, yangını fark eden, hatta gaz kokusunu en üst kattaki e, kalan sakinlerin gaz kokusunu duyduğunu ve çok yüksek bir ses duyduklarını söylediler. Hemen e, bina tahliye edildi. Tabii e, patlamanın şiddetini göstermek için kameraman arkadaşım Musa Toprak gösteriyor şu anda. Bakın birinci katla, yani bu beyaz binayla patlamanın e, meydana gelmiş olduğu bina arasında bir açılma oldu ve e, duvar, birinci katta duvar çöktü. İşte hemen e, binada oturanlar, vatandaşlar tahliye edildi. Az önce de belirttik, bu patlamada ne yazık ki bir kişi hayatını kaybetti. on kişi de yaralandı. E, hemen olay yerine itfaiye ekipleri, sağlık ekipleri geldi. Çevre ekiplerden de buraya ek olarak e, geldiler ve hemen e, sağlık ekipleri tabii ki olay anında dumandan etkilenenlere olay yerinde öncelikle müdahale edildi ve çevre hastanelere kaldırıldı. Şu an için ekiplerin yine çalışmaları devam ediyor. Tabii şu anda vatandaşlar hiçbir şekilde içeriye, e, binalarına, evlerin içine giremiyor. E, bazı çalışmalar yapılacak. Ondan sonra gelen açıklamalara göre e, bir sorun olmaması halinde ancak evlerine girebilecekler. Sadece sabah saatlerinde çok kısa süreli e, güvenlik güçlerinin yardımıyla içeri girdiler. Çok özel önemli ihtiyaçlarını, eşyalarını alıp vatandaşlar binadan ayrıldı. İşte binanın etkisi de zaten şu anda ekranlara yansıyor. E, tekstil atölyesine çıktı dedik. Hemen yanında da bir fotoğrafçı dükkanı vardı. Şu anda e, burası ve o dükkan tabii ki kullanılmaz hale geldi. Bir kişi hayatını kaybetti, on kişi de yaralandı. Ekiplerin buradaki çalışmaları da devam ediyor diyelim. Sözü size bırakalım.